Kıssadan hisseler. Ahde vefa. Halife Hazreti Ömer seferde olmadığı bir vakit arkadaşlarıyla sohbet ediyordu. Bu esnada huzura üç genç girdi. Halife hitaben, "Ey halife, bu kişi bizim babamızı öldürmüştür. Şikayetçiyiz. Ne gerekiyorsa lütfen yapınız" dediler. Bu sözleri işiten Hazreti Ömer, suçlanan gence bu söylenenler doğru mudur diye sorar. Suçlanan genç cevaben evet doğrudur dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, peki nasıl oldu anlat bakalım dedi. Genç anlatmaya başladı. Ben yaşadığım yerde hali vakti yerinde olan birisiyim. Ailemle birlikte gezmeye çıkmıştık. Gezerken bu arkadaşların bulunduğu yere geldik. Yanımızda bulunan hayvanlarımın içinde çok güzel bir atım var. Ve o kadar güzel ki bakan bir defa daha bakıyordu. İşte bu atı ne yaptıysam bu gençlerin bahçesinden meyve koparıp yemesine mani olamadım. Bu gençlerin babasıysa içeriden bir hışımla çıkarak atıma bir taş attı. Taşın etkisiyle atım orada öldü. Bu durum nefsime ağır geldi. Ben bir taş alarak ona attım ve babası öldü. Bir telaşla kaçmak istedim ama arkadaşlar beni yakaladı dedi. Cidden Hazreti Ömer söyleyecek bir şey dedi. Bu suçun cezası kısasa kısastır. Hem madem suçunu da kabul ettin. Bundan sonra delikanlı söz aldı ve efendim bir maruzatım var. Ben yaşadığım yerde zengin bir insanım. Babam ölmeden evvel bana epey bir altın bırakmıştı. Buraya gelirken kardeşim küçük olduğundan saklamak zorunda kaldım. Eğer şimdi siz bu kısası yaparsanız yetimin hakkı zayi olacağından Allah katında sorumlu olursunuz. Şayet bana 3 gün izin verirseniz ben de bu emaneti kardeşime teslim eder gelirim. Bu 3 gün içinse yerime bir kişiyi bulurum dedi. O vakit Hazreti Ömer der ki, sen bu topluluğa yabancı bir kimsesin. Acaba senin yerini kim alır ki dedi. Tekrar söz alan genç adam orada bulunanlara bakarak der ki, işte bu zat benim yerime kalır dedi. İşaret ettiği zat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en yakın arkadaşlarından olan Amr İbni As'tı. Halife Hazreti Ömer Amr'a dönerek, ey Amr, bu adamı duydun, ne diyorsun dedi. O büyük sahabe, evet ben kefil olurum deyince genç adam serbest bırakılır. 3 gün geçmiş ve günün sonunda vakit dolmak üzereydi. Ancak o adamdan bir haber yoktu. Bu durum karşısında Medine'nin ileri gelenleri Hazreti Ömer'e gelerek bu adamın gelmeyeceğini, Amr İbni Asr'a verilecek idam yerine 3 gence diyet verilmesini teklif ederler. Lakin gençler bu teklife razı olmazlar ve babamızın kanı yerde kalamaz derler. Adaletli Hazreti Ömer kendinden beklenen cevabı verir der ki, bu kefil babam da olsaydı fark etmezdi. Ben cezayı infaz ederim. Olanları seyreden Hazreti Amr İbni Asr ise tam bir teslimiyet içerisindeydi.
Ben de sözümün arkasındayım dedi. Bu arada olanları duyup gelen kalabalıkta bir dalgalanma oldu. Kalabalığın arasından o adam göründü. Hazreti Ömer o adama dönerek, evladım, buraya gelmemek gibi bir fırsatın varken neden geldin dedi. O adam başını kaldırır ve bu kişi ahde vefasızlık etti demeyesiniz diye geldim dedi. Hazreti Ömer bu sefer Amr İbni Asr'a dönerek der ki, ey Amr, bu delikanlıyı tanımıyorsun değil mi? Nasıl oldu da sen onun yerine kefil oldun? O zaman Amr İbni Asr dedi ki, bu genç adam bu kadar kişi içerisinden beni seçti. Ben de insanlık öldü dedirtmemek için kabul ettim. Sıra olanları seyreden gençlere gelir. Onlar da derler ki, biz bu davadan vazgeçiyoruz. Bu sözün üzerine Hazreti Ömer, az önce babamızın kanı yerde kalmasın diyordunuz. Ne oldu da vazgeçiyorsunuz? Gençlerin cevabı dehşetlidir. Merhametsiz insan kalmadı denmeyesin diye olmuştur.